Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi tek blok skyblock serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en sonki bölümde buradaki mob farmımızı yapmıştık ve deli gibi mob spawn oluyor arkadaşlar. Görüyor musunuz yani? Bölüm arasında hiç girmiyorum ama bakın hemen girdik. Uzaktan iki baktık, şuna bak, hem XP farmı hem mob farmı. Skyblock serilerinin bu patlıyor mu böyle? Arkadaşlar bakın, patlamaya sanki çalışıyordu lan. Yani bu şeyleri bu yüzden koyduk. Aslında buraya şey de koyulabilirdi. Yarım blok da koyulabilirdi ama abi bu da güzel oluyor. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Yani istediğimiz zaman 30 seviye olup deli gibi büyüler basabiliriz yani. Kesinlikle muhteşem olacak. Büyü masası yapsak mı harbiden ya? Obsidyen seviyesi falan geldiğinde. Ben artık orayla uğraşmayacağım. <laughs> Muhteşem çünkü, muhteşem. Olaya bakar mısınız? Üf üf üf. Demir de çıkıyor değil mi? Zombiden falan demir düşüyor bazen. 19 tane kemik tozu. Yani artık bütün problemler, sorunlar tecrübedir. İşte kemik tozudur, baruttur, çürük ettir. Hiçbir problem kalmadı. Öncelikle ben şu envanterimi o zaman bir boşaltayım bunun şerefine. Arkadaşlar envanterimi boşalttım. Yalnız oradan o kadar malzeme çıkıyor. O olaya bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem verimli. Çünkü başka hiçbir yerde spawn olma şansları yok. Gidip oraya sürekli 30 olabilirük. Çok güzel. Bence büyü olayına girebiliriz arkadaşlar. Gerekirse taş malzemelerimize büyü masası. Bir tane büyü masası yapsak hani şeye gerek yok arkadaşlar. Adını siz söyleyin. Yani kitaplıklara. Aa, kitaplık da yapabiliriz gerçi. 30 seviye hani resmen deri malzemelere atıyorum hani gerekli malzeme gelene kadar taş malzemelere büyü basabiliriz. O yüzden de şeker kamışı yerini de arttırmamız lazım. Geçen bölüm kazı yapmadığımız için bu bölüm bir an önce kazıya girmek istiyorum ama şu şeker kamışı yerini de şu anda bir yapma hevesi geldi içimden. Çünkü deli gibi kağıt lazım bize arkadaşlar. Şuradan biraz kum aldım. Arkadaşlar malzemeleri alayım ben. Tamam, bu malzemeler yeter diye düşünüyorum. Şimdi suyun akacağı yeri ayarlayacağız. İsterseniz ben burayı bir ayarlayayım. Let's go. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayarladım. Yalnız suyu tam buradaki bıraktığımız yerin ortasına bırakırsak yine hiçbir şekilde buralara falan bir şey koymamıza gerek yok arkadaşlar. Böyle oldu. Nasıl? Şuralarda yine meşale atarız da dur. Orayı da kapatacağız. Öncelikle arkadaşlar elimizdeki bütün şeker kamışlarını buralara dikelim. Ucunu bir tık büyük yapmışız abi. Buraya olmuyor maalesef. O yüzden burayı şöyle kapatacağız. Buraya çünkü olmuyor. Su buraya yetişmiyor. Evet arkadaşlar tamam. Şimdi buranın da şu yan tarafını yarım blok da olur, tam blok da olur. Şuraya kapatalım ki şeker kamışlarını topladığımızda düşmesin. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi her şeyden kullanmış gibi olduk. Biraz çirkin oldu ama olsun. Şimdilik şeker kamışlarımız böyle oldu. Şuraya düzgün bir şekilde şöyle birleştirebiliriz arkadaşlar. Buradan da kendimiz düşmemek adına şöyle bir şey yapabiliriz. Aynı şuralara yaptığımız gibi. Gayet tatlı oldu. Tamam abi. 18, 13 tane daha şeker kamışı arttı ama bunları saklayacağım şimdi. Bir 4-5 tane daha artmış, hatırlıyor musunuz? Şuraya bir yere koymuştuk. Aynen, bunları biriktireceğiz. Bunlarla arkadaşlar büyü yapmak için, büyü masası yapmak için kullanacağız. Güzel olacak. Tamam, bir kova yanında dursun, şu kovayı atalım. Biraz kazmaya devam edelim arkadaşlar. Hatta bir tık gidelim şeye. Şu mob farmımıza biraz seviye kasalım. Ondan sonra kazmaya devam ederiz abi. Şuraya huni olayı da yapabiliriz de. Daha o kadar demirimiz yok gibi hissediyorum. Arkadaşlar deli spawn oluyor, görüyor musunuz? 2 dakika bu tarafa yaklaştık.
Junior zombiler de çıkamıyor değil mi buradan? Creeper'lar beni biraz korkutuyor ama. Çünkü burayı bir patlatsalar abi sürekli düşen her şey silinmeyecek. Başımıza bela olacak gibi hissediyorum. Örümcekler patlaya düşmediği için zor ölüyorlar arkadaşlar maalesef. Bir 30 seviye yapayım ya isterseniz. Yapacıyorduk da kılıç kırıldı. <laughs> Yay falan da düştü. Olaya bakar mısınız? Şu tatlılığa bakar mısınız ya? Abi yeni bir kılıç yaptım. 28 level'ız ya. Şu 30'a dişimizi sıkalım da 30'u yapalım. Ve 30 olduk arkadaşlar. Çok kısa bir süre içerisinde. Gerçekten iyi ki yapmışız. İyi ki serinin ortaları diyebileceğimiz bir zamanda yaptık abi. Sonlarına doğru değil de. Hatta ilk başlarda bile yapabilirdik bunu da, neyse artık. Sağlık olsun. Hatta havuç bile düşmüş, görüyor musunuz arkadaşlar? Tamam, o zaman hemen şuradaki tek bloğumuzu kazmaya devam. Bir adet sandık çıktı arkadaşlar. Sarmaşık çok iyi abi ve şunlardan çıktı. Yani sarmaşıkları kullanabiliriz. Şunları bir saniye şuraya at da. Sarmaşıklar arkadaşlar bence şimdilik şu ağaca yapalım. Burada biraz yetişsin. Daha sonra kullanacağımız zaman oradan alırız diye düşünüyorum. Devam. Bir adet at çıktı yine. O iki taneymiş. İşte bu atları da diğer tarafa götüreyim bence arkadaşlar. İşte kayışımız vardı ya. Kayış şimdilik bir tane ama şey falan, slime falan çıkmadı ya. Bu arada arkadaşlar şu anın gidişatında dümdüz yapabiliriz. Şu yolu değiştirebiliriz bilmiyorum. Ya da hani güzel bir kavis verebiliriz oraya. Bakacağız. Arkadaşlar atı getirdik ama burada belli bir giriş yok. <laughs> Böyle alacağız içeriye. Gel bakayım. Çok da gerek yok aslında arkadaşlar bu kadar atı depolamaya buraya da. Hadi diğerini de getireyim hadi elimizdeymişken arkadaşlar. Ya çok gerek yok zaten, bunları çiftleştirip çoğaltabiliriz yani. Diğeri gel bakayım, sen de götüreyim. Bu arkadaşı da getirdik, şöyle kayışını da alalım, tamam. Burada uslu uslu oturun. 4 tane atımız oldu. Yalnız şuradaki tarlalar da yetişmiş. Arkadaşlar tam gece oluyor. Gece olmadan yani yatmaya gitmeden önce şuradaki tarlayı bir toparlayalım. Toparladık abi, bayağı bir çıktı. Bakalım 1.5 siteye yakın. Hemen burayı tekrar ekelim. Tekrar ektik arkadaşlar burayı ve ineklerimizi beslemek istiyorum. Gelin bakayım, zaten nüfuslar azdı arkadaşlar, şunlarla şunu. Şöyle tamam. İneklere çünkü çok ihtiyacımız olacak deri için biliyorsunuz. Aynen abi. Hatta şu buğdaylarla tavukları mı? Tohumlarla da tavuklar mı çoğalacak? Gerçi tavukların yumurtasını topladığımız zaman bakın bir sürü yumurta olmuştur muhtemelen. 13 tane, buradan 3-5 tane çıkar diye düşünüyorum. Çok gerek var mı? Hadi besleyeyim ya tavukları da. Birazcık çoğalsınlar, sonra göçe yollarız arkadaşlar. Biraz besin kaynağı olur bize. <laughs> Hadi bakalım gidelim evimize. Yatacağız abi. Spawn olan var mı? Şöyle etrafa da bakalım, dikkatli olalım da. Mob farmı ne çalışıyor be. İyi geceler dostlar. Günaydınlar. Şimdi şu envanterimi hızlı bir şekilde boşaltayım. Tamam. Kazmaya devam ki. Abi gene geldi başımızın belaları ya. Ve bunlar bu sefer bayağı ataklar abi ya. Bir tane vurdum lan, F5'teyken vurdum yemin ediyorum. Ha bir tanesini öldürdüm. Ulan bayağı birden çıkı çıkmaz hep saldırdılar da. Papağanlardan korkuyorum bunlar gene. Ellemesek de gitse.
Lan oğlum kaplumbağa senin orada ne işin var gözünü seveyim ya. Gel la gel. Nereye gitti arkadaşlar? Abi çok sinir bozucu. Bunların adı sinir bozucular ya. Harbiden çok sinir bozucular ya. Benim zaten videom var ya harbiden sinir bozuyorlar diye. Hadi şimdi ne yaparsam aklım onda abi. Nereye gitsem sanki beni bir yerden vurup düşürecekmiş gibi gelecek. Neyse abi biz devam edelim. Gelirse gelir, gelmese canı sağ olsun. Kaplumbağanın diğeri de buraya çıkmış. Allah'ım bu kaplumbağaların sıkıntısı ne acaba? <laughs> İnanılmaz. Bir adet sandık daha ve bambu ve şeker kamışı. Güzel abi, zaten vardı bizde de. Bambular da yetişmeye devam ediyor. Ellemiyorum arkadaşlar. Toplamaya devam. Arkadaşlar cadı, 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 cadı. Abi bunlardan birazcık bir müddet kaçacağız. Hop at oraya. Zehirleyebilirler her an. Zehirleyemedi, başaramadı. Diğeri zehirledi. Allah senin belanı vermesin. Arkadaşlar bunu direkt öldürelim, hemen ineğimizden süt içeriz. Abi suyu bırakıyorsun. İneğimizden süt alıyorsun. Sütü içiyorsun ve bütün ızdırap geçiyor abi. Tamam, süper. <laughs> Yanımda kovayla suyu taşımam gereksiz gibi gelmiyor. Bak. Sinir bozucunun sesi geldi diyecektim. Abicim sen başımın belası mısın lan? Ha? Hah, öldürdük, kafam rahat edecek biraz en azından ya. Ortada elini kolunu sallayarak geziyor ya. Arkadaşlar demir kazmamız kırıldı abi. Bir devrin sonu. Gerçekten yeni demir kazma yapacağım ama çok demir çıkmıyor arkadaşlar. Bakın yani çok üzülüyorum ben de bu duruma ama bakar mısınız? Aslında 41 tane demirimiz var ama ya şimdi ben şöyle bir şey yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bir tane büyü masası yapmak istiyorum lakin bize 3 tane elmasla elmas kazma yapmamızı isteyecek. Çünkü nether biyomu gelecek obsidiyenleri kazabilmemiz için. Şey kaç tane elmas istiyordu abi? Bir saniye. Aslı obsidiyenimiz yok ki şu an, zaten büyü masası yapamayız da. Obsidyen çıkmadı değil mi? Obsidyen çıktığı anda bayram edeceğiz abi. Çünkü hem büyü masası yapabileceğiz hem Nether'a gidebileceğiz. Yani çok güzel olacak arkadaşlar. Orada demir çıkmaya, güzel demir çıkmaya başladı. İnşallah böyle devam eder. Bir tane sandık. Güzel abi, güzel güzel şeyler çıktı. Gene şu sarmaşığı yine şöyle atayım. Buradan yetişiyor değil mi böyle? Bir tanesi de şuraya atak belki. O da oraya doğru yetişir. Ben bu arada arkadaşlar şunu da pişirmeye at. Bir tane demir kazma yapacağım abi. Gerçekten demir kazmanın rahatlığına alıştım. Diğerleri beni tatmin etmiyor. Bunlar yine de yedeğim olarak dursunlar. Devam. Arkadaşlar deli demir çıkıyor ha. 8 tane daha çıktı. Oo, 2 tane de elmas çıktı. Çok iyi abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 8 tane demir çıktı. Olaya bakar mısınız? Ben tam demirden yakınırken oyun bana demir verdi ve bu beni çok mutlu etti. Şeker kamışları, bambular falan birikmeye devam ediyor da arkadaşlar şimdi sizce şu orman ağacı yerini de yapsak mı? Kakao çekirdeği falan da geldi çünkü. Orman ağacı da güzel oluyor ama toplama açısından orman ağacı bence zor. Çünkü yanlara doğru da büyüyor ya arkadaşlar tepesinde. Ladin gibi dörtlü büyüyor ama şuralarında falan da böyle şeyler oluyor. O çok sinir bozuyor. O yüzden şimdilik girişmeyeceğim ona. Dur bakın, bunu kazdıktan sonra yeni seviyeye mi gireceğiz? Aynen abi, süper. O yeni seviyeye girerken biz de biraz daha Aha! Bak bu tavuklular çıkabiliyor oradan, görüyor musunuz? Tavuğu ellemeden üstündekini öldürebilir miyim?
Öldürdüm abi. Tavuk gez sen oralarda. Bak tavuk geri oraya girmeye çalışıyor arkadaşlar. Düşman tarafı da saf tuttu. Ben tavuğu o yüzden öldürdüm yani. Abi patates, bak patates bulamasaydık patates de düştü, gördünüz mü? Deli malzeme çıkıyor gerçekten. 32 seviye olduk da patateslerimiz de yetişti. Onları da toplamak istiyorum. Bu saniye bitene kadar toplayabilir miyiz? Dur abi bunun ne olduğunu görelim. Ben o arada şunları envanterimden atayım. Ondan sonra toplarız. 2, 1 ve hop. Oo arkadaşlar kırmızı çöl geldi. Red Desert. Lapis geliyor. He doğru. He mesa yani mesa. Doğru abi bak terakotalar çıkmaya başladı. Yes tamam abi süper. Arkadaşlar yemeğimiz azaldığı için şu patatesleri kaç bölümdür toplamıyoruz. Yetişmeyenlere de artık yapacak bir şey yok. Ama şu patateslerin çevresinde bir bence yarım blok çekip çit çekelim. Toplarken sürekli sıkıntı çekiyoruz. Ne gerek var böyle sıkıntılara, değil mi? Tamam abi. Öncelikle yarım blokla bunun çevresini bir çevireyim. Tamam. Ve bana şimdi çit lazım. Hiç çit artmış mıydı? Bakayım arkadaşlar. Çok fazla yapmıştım ama. Abi çok da kalmamış. Ha bir 64'lük varmış. Tamam güzel. Bunun çevresinde komple bir çit çevireyim. Tamam çitle çevirdik ve şu yanlarını da arkadaşlar bir güvenli hale getirelim mi şu şekilde? Yani buradan gidip gelirken de korkmayalım. Tamam arkadaşlar. Diğer bölüme falan da şu akvaryumu düzenleyeceğim. Bu bölüme uğraşmayacağım ya da bu bölümle uğraşsam. Yani akvaryumun yeri çok saçma oldu be. Havuzumuzun yeri değil mi? Farkındayım. Bunun şu tarafını kapatıp şöyle yani buradan taşımaya da biliriz. Şöyle genişletebiliriz sadece. Bunu yapabiliriz mesela şu bölgeyi, anladınız mı? Bilmiyorum, karar veremedim. Gerçi oraya da şu merdiveni kaldırmamız gerekiyor. Arkadaşlar çünkü buradan karşıya tarlalar için bir alan götürmek istiyorum falan. Bilmiyorum, bakacağız zamanla. Şu patatesleri ben önce bir toplayayım. Patatesleri topladım arkadaşlar. Şu sağa sola da köşelere falan birer tane meşale atalım ki. Tam ortaya atmışız bir tane de. Köşelere de atarsak gayet güzel bir aydınlatma olur. Tamam. Şimdi patatesleri geri ekelim. Tamamdır arkadaşlar. Bir sürü patates arttı. Yalnız benim bir tane duman fırınım var sadece. Duman fırını fırın artı odunlarla oluyordu değil mi arkadaşlar? Yanlış hatırlamıyorsam. Bizim meşe kütük. Ay koyu meşe yeri yapacağız biz daha. Dur abi dur dur, orman ağacını geç. Koyu meşe çok tatlı oluyor. Arkadaşlar ben 1, 2, 3, 4 tane daha duman fırını yapacağım. Ve şu 4 tane yapamadık mı? Niye yapamadım ben? Aa, teker teker mi? Yo tamam 4 tane yaptık. Ve şuradaki duman fırını da sökeceğim. Yemekleri pişirmek için olacak alanı şurada bir yerde kullanacağım arkadaşlar. Abi bir saniye. Şurada bir alan yapayım hemen ben bu fırınlar için. Arkadaşlar şöyle bir alan yaptım. Duman fırınları için. 5 tane fırınımız varmış hatta. Böyle bunların içerisine böyle paylaştıralım. Arkadaşlar biraz daha odun kömür yapmaya devam etsek. Bunlar pişiyor güzelce. Bir yatalım uyuyalım abi. İyi geceler. Şöyle arkadaşlar odun toplamamız gerekiyor. Çitleri huştan yapmıştık değil mi? Ya ben artık büyü basmak istiyorum. Buradan çıkmaz mı? Ya büyü basıp Güzel güçlü malzemelerle kırmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden biraz tek blok kıracağım abi. Aha da lamalar. Happy lama sad lama. Lamalar şeye biniyor muydu? Kayığa biniyor muydu lamalar? Şimdilik bunları yere yapamayacağım çünkü. Bunlar da buraya. Abi bütün hayvanları buraya biriktirdik. Lamalarla şeyleri aynı yere koyabiliriz aslında. Pandaları falan filan. Biraz daha sal yapmam lazım. Sal bitti ya. Sal sıkıntısı çekiyoruz, olaya bak. <laughs> Diğer lama da burada. Yani ihtiyacımız yoktu arkadaşlar. Çeşitlilik oluyor biliyor musunuz? Hatta şu yola doğru götürelim. Sonuçta buradan götüreceğiz ya. Bu tarafa yapacağız arkadaşlar hayvanlar için. Oraya bir doğal bir yaşam alanı yapacağız. Oo, şeker kamışları da biraz yetişmiş. Şu yetişenleri toplayalım. Abi güzel bir şekilde topladık. Bunlar bizim için gerçekten şu an gerekli. Şeker kamışları çünkü Nether biyomu gelmeden, yani obsidyenler falan alıp büyü masası yapmadan bunları biriktirirsek arkadaşlar kitaplıkları gayet güzel olur diye düşünüyorum. Bakın mesela 1.64'lükten fazla şeker kamışımız olmuş ve bence bu güzel bir haber. Hatta şöyle yapalım. Bambuları şuraya biriktiririz. Şeker kamışları buraya biriktiririz arkadaşlar. Aha. Aha gezgin köylü. Köylü. <laughs> Aa, paketlenmiş buz. Çok da işime yarayan bir şey vermiyor ama karpuz tohumu hepsi var benim. Paketlenmiş buz ama ben senden bir alışveriş yapamam ki. Benim zümrütüm yok. Zümrüt çıkmadı mı harbi ya? Neyse arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kazmaya devam. Aha zümrüt çıktı. Vallahi zümrüt çıktı. Bir tane ama. Ben ne yapacağım o zümrütle? Tam zümrüt yok dedik. Zümrüt çıktı. Çok enteresandı. Aha tilki. Arkadaşlar lan diğeri hiç tilkiye benzemiyordu. Bu kar tilkisi. Bu da normal tilki. He. Lan normal tilki. Senin ağzında elmas mı var? Ver lan elması. Arkadaşlar ben bunu öldüreceğim ya. Hiçbir işime yarayacağını düşünmüyorum. İyi tamam hadi öldürmüyorum, orada bekle. Arkadaşlar doğru doğru, bir tanesi sanırım kar tilkisi, bir tanesi normal tilki. Tecrübe iksiri, kızıltaş. Bir tane tecrübe iksirini ben ne yapayım? Oyun benimle dalga mı geçiyorsun? Bir tilki daha ama bunu öldürelim ya. Harbi. Artık yeter değil mi? Aynen arkadaşlar. Çünkü tavuklarımızın falan yanına giremez. Gerçi ortalıkta tavuk yok da. Ben tilkileri sevmedim bu oyunda ya. Zaten iki tane var, yeter abi. Her şey yukarıdan düşüyordu, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Güzel bir hayvanat bahçesi gibi bir şey yapıyordum. Bütün hayvanları doldurdum. Sen git tilki bazılarını ye. Kuşları muşları. Aha! Köylü! Bob Marley Faruk. Vallahi Bob Marley Faruk geldi. Faruk abi. Faruk abi nereye? Ha direkt iş almaya gittin. Ya Faruk abi Allah için ben sana o işi vereceğim. Sen nereden çıkarttın? Arkadaşlar köylüleri nereye doğru yapalım sizce? Şimdi bunu saklayalım da yerini yapacağız abi. Güzel. Ama yani sana o mesleği unutturmamız lazım. Öyle bir meslek yok abi. Arkadaşlar buradan götürüp buradan çok mu uzak olur köylüler için? Şu alan nasıl? Şöyle. Şu ortada. Güzel abi. Ama bize yarım blok falan. Arkadaşlar şu envanteri bir boşaltayım. Envanterimi boşaltıp düzenledim arkadaşlar. Bize yarım blok lazım. Şimdi neyin yarım bloğu lazım? Huş. Yarım bloğu var bizde. Çitler için falan da malzeme lazım. Şunların hepsini de yarım bloğa bir çevir. Şöyle. Arkadaşlar bence bir iki tane biz ladin indirelim şuradan. Gayet güzel olur. Şu ladini bir indireyim, büyük ladini. Ama bu balta yetmeyeceği için arkadaşlar bir balta daha yapayım geleyim hemen. Abi iki tane yedek balta yaptım.
Şuradaki ladini hemen bir indiriyoruz. Arkadaşlar bir adet ladin indirdim. Aklıma çok güzel fikirler geldi. Var ya, ben böyle oyun içinde bir şeyler yaparken çok güzel düşünüyorum. Aklıma güzel fikirler geliyor. Şimdi köylüler için yeri orası yapmayacağım. Niye derseniz arkadaşlar. Hem tam uzağa oraya yapmayacağımız için şöyle yakın olacak. Hani bu sinir bozucular falan çıkıp onlar öldürebilir diye korkumdan. Hem de bu tarafa doğru yapacağım ki arkadaşlar şuradaki merdiveni de iptal edeceğim. Merdiveni artık başka yerden, şuradan bir yerden veririz aşağı. Buradaki merdiveni şöyle iptal edip karşıya kadar arkadaşlar normal düz yol götüreceğim. Beşli bir şekilde tam buranın karşısından. Şöyle gidecek yani. Daha sonra akvaryumu da buradan daha, akvaryumu çok önemli değil arkadaşlar. Onu hallederiz. Balıkları şeyle de taşıyabiliriz. Kovayla da taşıyabiliriz. Bu tarafa doğru götüreceğim. Bayağı uzak ve kenarlarına da arkadaşlar zaten olduğu gibi köylülerle neyle alışveriş yapacağız? Çiftçilik yaparak. Kenarlarına da full tarlalar böyle. Buğday tarlası, işte havuç tarlası. Çünkü alışveriş yapmamız gerekiyor ya arkadaşlar. Onlardan yapacağım. Yani yeterince toprağımız yok. Sıkıntımız biraz o arkadaşlar. Mesela 13 tane artı, yani bir stek artı 13 tane sadece toprak varmış. Tarla yapmamız için tek engel o. Çünkü hızlı bir şekilde yetiştirebiliriz. Kemik tozumuz sınırsız biliyorsunuz. Buraya doğru yapacağım. Yanlarına da tarlalara dolduracağım. Köylülerimizi oraya götüreceğim yani kısacası. Şimdi böyle 1, 2, 3, 4, 5 diye arkadaşlar şuradan şöyle devam edecek. Bir yapayım. Böyle arkadaşlar bu yol şu karşıya kadar gidecek. Mob farmının tam tersine köylüler. Ben isterseniz bayağı bir götüreyim arkadaşlar bu yolu. Sizce bu kadar yeter mi? Çok mu uzak oldu? Hatta uzak değil, yakın bile oldu da neyse. Yeterli mi? Uzaktan bakayım. Bu arada arkadaşlar fidanlar da düşmüştür Ladin'den. Onlara bakayım, biraz yemek alayım. Ve oradan da uzaklığına bir bakayım. Hatta haritadan güncelleyerek anlayabilirim abi. Kafa olarak şöyle bakalım. Tamam abi, tam güzel yerde. Oraya şöyle bir çember yaparsak haritanın dışına çıkmış olur muyuz bilmiyorum. Şu fidanlara bir bakayım. Çok dışına da çıkmak istemiyorum. Gerçi o en küçük ölçekli harita sanırım da. Abi fidan doğru düzgün düşmemiş abi. 2 tane düşmüş. Çünkü silinmedi şura yüzünden çoğu. Şunlardan biraz kırayım da 4 tane fidan bulayım. 4 tane fidan buldum abi. Şuraya dikeyim. Bunları kemik tozu basarak da çoğaltabiliriz. Şimdi bir yatacağım. Sabah işime kaldığım yerden devam edeceğim. Şunlar da benim bayağı sinirlerimi bozuyorlar. Hemen arkadaşlar bir yatalım. İyi geceler. Yatağımız çok saçma yerde biliyorum. Onun için de yeri yapacağız. Arkadaşlar Skyblock adamız çok güzel bir şekilde gelişmiyor mu? Şuradan hemen birazcık yemek alacağım arkadaşlar. Bir stek şöyle artanı da şuraya atarız. Şimdi ne yapıyorduk? Şunlarla çit yapacağız falan filan. Biraz daha mı huş toplasak? Yetmeyecek çünkü. Bence hiç girişmeden toplayalım çünkü yetmeyeceği aşikar abi. Şuradaki huşları komple bir toplayayım ben. Bir stek artı 5 tane çıktı. Gayet güzel. Hatta oha, fidanlar hemen hızlı bir şekilde düşmeye başlamış. Hemen şu fidanları alalım, bir yandan dikelim arkadaşlar. Biz zaten şu tarafta çalışırken bunlar düşmeye devam edecek. Burayı da unutmayız. Geliriz abi. Fidanları yine toplamaya devam ederiz. Sürekli düşüyor abi. Bakıyorum hemen düşmüş oluyor. Çitlerini de arkadaşlar muhtemelen ladin'den yaparız. Ve artık yetişti yetişmedi derdimiz de kalmadı. Her yer çok karman çorman ama düzene sokmaya devam ediyoruz. Şimdi o karşıya kadar yeter dedik arkadaşlar. Bunun içini şöyle bir dolduralım. Arkadaşlar şunun ucundan biraz kırpacağım. O yapacağım çember haritaya sığsın istiyorum çünkü.
Allah, baltamız gitti. Şurayı tamamladım komple gördüğünüz gibi. Şimdi kuşlara bir daha bakacağım. Fidanlar düşmüş mü diye. Buradaki yolda düzenleyeceğiz ya şu akvaryum falan. Yani dört tarafa yol gidecek. Köşelerden bir yerlerde arkadaşlar gitmese bile onu bir şekilde kendimize düzenleyeceğiz falan filan. Güzel şeyler olacak. Oo, bayağı fidan düşmüş. Yuh, bu sefer ne fidan düşmüş lan harbi. Bu sefer fazladan 10 tane falan artacak herhalde. Ne 10 tane, 11 tane falan arttı abi. Güzel. Bakalım fazladan 20 tane fidanımız olmuş. Arkadaşlar şuradan 4 tane ladin alacaktım. Onu da unutmayalım. Şuraya da dikeceğim abi. Çıksınlar bunlar dörtlü şekilde. Güzel olur. Biz şu çemberimizi yapmaya gidelim. Daha bir sürü işimiz var çünkü. Bir saniye haritaya bir daha bakayım. Artık düzgün olur diye, çember sığar diye umuyorum. Sığmayabilir. Tam ucu ucuna ya. Abi bu çember buraya sığmaz. Sığar mı lan? İnşallah sığar. Deneyeceğim abi. Sığmasa biraz dışarıda kalır. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar tıpkı şu tarafa yaptığım çember gibi buraya da aynı çemberi bir yapayım. Let's go. Yaptım. İnşallah haritada düzgün çıkmıştır bakın. Çemberi yine kusursuz bir çember yaptık oraya arkadaşlar. Haritayı güncelleyeceğim, çok heyecanlıyım. Dışına çıktı ya. Muhtemelen çıktı arkadaşlar. Hadi bakalım. Aynen. Çok az bir şey dışına çıkmış be haritanın. Çok az, tam sınırındayız be. Ne yapsak, kırıp bir tık geriye mi alsak çok mu saçma olur. Bakar mısınız? 3, 2, 2. Şurada falan abi çember tam. Ama abi çok da yakın yapmak istemiyorum merkeze. Aslında tam iyi oldu ya. Abi birazcık geri çekeceğim be. Dayanamadım niyeyse bilmiyorum. Çok güzel bir tam haritaya cuk diye otursun istiyorum. Şu an ileride tabii değiştireceğiz arkadaşlar. İleride haritanın dışına çıkacağız ama abi bu çılgınlığı yapacağım. Bu çemberi tekrar baştan kırıyorum. Arkadaşlar bitmek üzere. Yalnız şöyle bir durum var. Bayağı bir burada kırdıklarımız hiçbiri gelmedi. Bir sürü yarım blok ihtiyacımız doğdu. Allah'tan şunlar zaten varmış lan bayağı. Yalnız arkadaşlar şurayı da kırıp yapmak istemiyorum. Zaten beşli ya. Şuradan devam edip içini doldurmamız gerekeceği bir yer olacak ya. O yüzden şuradan bir yerden yapsam bence yeter. Tam şurası nasıl sizce? Tamam güzel. Şöyle beşli. Arkadaşlar gece olmadan ben bu çemberi tamamlarım abi. İnşallah. Değil mi? Tamamlarız zaten. 5'ti. Şurayı 5 olarak saydık. Burası 1. Ve tamam. Abi yaptım. Çok uzak olmadı merkezden. İnşallah köylülerimizin başına bir iş gelmez abi. Yaratıklardan dolayı. Haritayı bir güncelleyeceğim ama bu olaya da dikkat etmem lazımdı. Ve evet abi tam bir iki blokla güzel. Aslında bunu istiyordum. Tam sıfır denk gelsin istemedim. Tam bir iki blokla aşağısı kurtardı ve süper oldu. Gece olmadı abi daha bu arada. Ben bunların hepsini bir yarım bloğa hepsini değil de birazını bir yarım bloğa çevir, hepsini çevirmeyelim çünkü yeter bu kadar. Belki başka bir şey için kullanırız. Hala gece olmadı bu arada. Ben gece olmadan... Aa, güneşin önüne bulutlar geldi, ne güzel görünüyor. Gece olmadan buranın içerisinde doldurur bitiririm abi. Let's go. Ve tamamladım gördüğünüz gibi dostlarım. Ama burayı aydınlatmadan gitmeyeceğim. Şuradan itibaren başlayalım. Ya abi. Çok büyük armutluk yaptım ya.
Abi öleceğiz ya. Vallahi öleceğiz. Yaptığım armutlu gördünüz mü? Şimdi deli gibi spawn olacaklar orada. Dur abi yatayım. Creeper haricindekiler zaten silinir. Şey yanar. Önce oradan aydınlatıp gelmem lazımdı. Lan yönümü şaşırdım. Ha ne oldu lan ha? Armutlar. Öyle yanarsınız işte. Sığınacağınız yer de yok. Daha yanıyor. Giderek daha bana ok atıyor bak. Ulan Matrix gibi ne kurtuldum oklarından be. Sen de yan, sen de yan koçum. Evet hadi hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun. <laughs> Arkadaşlar buranın içerisinde şöyle aydınlattıktan sonra köylülerimiz için bir yer olacak burası. Hatta bence köylümüzü getirelim, daha sonra çevresini çitini çekeriz. Bir tane köylümüz oldu. Neler yaptık bir tane köylümüz için? Bir tane haritayı da bir güncelleyeyim abi. Orası artık köylülerimiz için şu harita içinde bir yer yaparız artık arkadaşlar. Harita için düzgün bir alan. Ne bileyim bir duvar falan. Güzel bir alan. Arkadaşlar bu köylümüzü hemen o çemberimizin içine götürelim. Köylü çemberimiz. Köylümüzü getirdim. Mesleğini de bir yitirmedi arkadaş yani. Sattığı şeylere bak armutça. Onu yitirmesi için arkadaşlar şuradaki mesleğin aldığı şeyi kırmamız gerekiyor sanırım. Emin değilim ama. Bunları bir kırıp yeniden koyalım. Abi komplesini kırdım. Tam içindeki pişmişleri de aldık. Oo bu arada kömür bayağı az kalmış ha. Ben şurada biraz kömür yapamam. Bir saniye abi, kömür artık daha sonra yapacağız. Bunlarla çit yapacağım çünkü. Bu kadar çit yeter değil mi? Dur, bu kadar çit yeterse gerisini kömür yapmak için kullanabilirim. Bu mesleğini hala yitirmemiş abi. Yani gıcık oldum ben bu köylüye. Buranın kenarını komple şöyle çitlerle bir çevirelim. Çok nice abi. Hatta önünde şöyle komple kapat. Arkadaşlar şu topladığımız yünlerle beraber buraya köylüler çıkamıyordu değil mi? Şey yaparız. Halı yaparız. Halıyla girer. Ama köylüler çıkabiliyor muydu onlardan emin değilim. Buranın kenarlarını da şöyle güvenli hale getiriyorum ki. Yalnız huşla ladin de birbirine çok yakışıyor değil mi? Tamam şuraya kadar yaptık yeter. Şöyle bağlayabiliriz bile hatta. Şurayı kır, şunlar olmasın. Tamam bu arada şeker kamışları da yetişmiş. Çok güzel arkadaşlar. Köylümüz artık orada. Köylümüzün altındakini ben yine de dur. Halı koyacağız dedik ama yünlerin hepsini ver abi. Bunların hepsini yüne çevir. Pardon, iplerin hepsini ver, yüne çevir diyecektim. Direkt yün dedik. İçimize doğdu herhalde. Köylü çıkamıyordu arkadaşlar. Köylüler de çıkamıyor ve köylülerimizin de güzel bir yeri oldu. Güzel bir alan oldu. Buranın girişine de şu halıyı yanlış koydum. Şöyle bir yer yapalım. Köylü mesleği yitirmiş. Yes. F3B Bob. Arkadaşlar şimdi Bob'un altındakini yumrukla kırayım abi. Tamam. Bob'a neye meslek vereceğiz biliyor musunuz? Çiftçilik mesleğini vereceğiz. Bob oradan denesene bir lan. Çıkamıyorsun değil mi? Çiftçilik vereceğiz çünkü çiftçilik malzemeleri satacağız ki zümrüt kasacağız arkadaşlar. Yani bir tane gübre varili yapalım. Abi gübre varilini yaptım. Bob Marley Faruk geldi ya resmen. Kendi kendine. Arkadaşlar bence bir tarafı meslek yeri yaparız, bir tarafı yatakları koyarız. Ama şöyle şeyden bir blok uzakta dursun böyle. Tamam meslek yeri. Bob ne satıyoruz Bob'a? Beğenmedim. Baştan direkt patates falan satılsın ilk. Abi patates satıyor da. Tamam abi ilk elden Bob'a patates satarız. Arkadaşlar o zaman isterseniz burada da videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Envanterimiz falan dolu ama diğer bölümün başında düzenleriz ve şeker kamışlar falan bir sürü işimiz var.
Şöyle arkadaşlar haritamızın oraya gidip videomuzu bitirelim isterseniz haritamıza bakarak. Çok güzel oldu adamız, gerçekten güzelleşmeye başladı. Şöyle gördüğünüz gibi. Teşekkür izlediğiniz için dostlar. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde tek blok skyblock gelmesi istiyorsanız kesinlikle o like butonunu parçalamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlarım ve hoşçakalın.